Bana bir tür söyle, sana film önereyim.
Politika ve güç.
The Ghostwriter. Eski bir başbakan var ve bunun anı kitabını yazmakla görevlendirilen bir yazar var. Burada da hükümetin karanlık sırlarını ortaya çıkartıyor. Film politik bir gerilim, kesinlikle öneririm.
Aşk.
Never Let Me Go, Beni Asla Bırakma. Bu distopik bir aşk filmi aslında. Kesinlikle izlenmesini öneriyorum.
Bilim kurgu ve teknoloji.
Bilim kurgu, Upgrade, mükemmel film. Felçli bir adam var, kaza geçiriyor ve arkasından vücuduna bir yapay zeka yerleştiriliyor aslında. Burada kişinin intikam duygusu, kimlik arayışı var. Mükemmel bir film, öneririm.
Psikoloji.
Psikoloji, favorim Fight Club ama Makinist'i kesinlikle öneriyorum. Christian Bale'in buradaki oyunculuğunu gördükçe zaten tekrardan saygı duyuyoruz. Aylarca uykusuz kalan birisinin hikayesini izliyoruz ve mükemmel bir film.
Suç.
Wind River yani Kardaki Adalet. Kasabada yerli bir kız ölüyor ve arkasındaki hikayeleri izliyoruz. Kesinlikle izlenmesi gerekiyor.
İş dünyası.
The Founder, McDonald's aslında global bir markaya çeviren bir adamın hikayesi. Hırs, motivasyon, mükemmel hikayeler var.
Komedi.
Komedide ilk defa bir stand-up önereceğim. Netflix'ten Sebastian Maniscalco'nun bütün içeriklerini izleyebilirsiniz. Özellikle bizim ülkemizdeki insanların izlemesini tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü Akdeniz kültürüyle Amerikan kültürünün birleşimini anlatıyor. Kendinizden ve ailenizden çok iyi çıkarımlar bulabilirsiniz. Kesinlikle izleyin. Kesinlikle izlenmesini istediğiniz bir filmde siz önerin, herkes faydalansın.